Selamünaleyküm. Böyle bir cips buldum. Tekrar açalım bakalım. Kokusu iğrenç. Siz koklamayın kesinlikle. on T L bu arada. Bayağı ucuz. Şöyle bir görüntüsü var. Şöyle kalın. Kıvamı şey, hmm, fındıklı uzun patates gibi benzer şeyler var ya, cipsler. Kıvamı onun gibi. Tadı da yani. Hafiften bir acı tadı sezdim. Çok sevdim ama. Bence mükemmel. Alın.